İsim burada. Hoca Kur'an-ı Kerim'le başlayacak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Burada bir kardeşimizin ihtida merasiminde hazır bulunuyoruz. Zorıana Toraman kardeşimiz. Öncelikle burada kıymetli şahitlerimiz var ve bizlerin huzurunda hiçbir baskı altında kalmadan kendi özgür iradesiyle, kendi arzusuyla İslam'ı seçtiğini öğrenebilir miyiz? Yani bu konuda herhangi bir şey, bir zorlama falan olmadan bu konudaki beyanını alabilir miyiz?
Zorıana, du möchtest alleine entscheiden.
Evet. O zaman önce kelime-i şehadet getirelim. Ondan sonra kelime-i şehadeti birlikte tekrar edeceğiz. Ardından birkaç konuyu bahsedeceğiz.
Kelime-i şehadet jetzt wiederholen. Hoca sage, dann du kannst wiederholen.
Hoca
Dann
Hep beraber tekrar edeceğiz. Zaten onun tercümesini şimdi Almanca ben yapamayacağım.
Ezberlemiş zaten hocam.
Öyle mi?
Tabii.
Tamam, maşallah. O zaman sadece Arapçası ne yapacağız?
Evet.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Buyurun hep beraber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Üç kere tekrar edeceğiz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Siz şimdi İslam'ı kabul ettiniz.
Du bist jetzt ja, Islam und Müslim.
Was?
Du bist jetzt Islam und Müslim geworden.
Ich bin Muslim.
Ja, und Islam.
Evet, Kur'an. Tamam.
Geçen sene 9. ayda biz eşimle evlendik. O günden bugüne kadar da işte araştırdı. Müslüman olmayı tercih etti. Bugün bu hafta da kız kardeşime Malatya'ya geldik ve burada kız kardeşime ben dedi Müslüman olmak istiyorum. Onun için bugün bir randevu ayarladık Sakarya İl Müftülüğü ile. Kendi isteğiyle bugün Müslüman oldu. Ben de gerçekten şu anda bir değişik duygu içine girdim. Müslüman olması beni de şu anda gururlandırdı. Was jetzt ist Jetzt freuen, oder?
Was? Was Freunde?
Jetzt du freuen jetzt, du bist jetzt Müslüm geworden.
Ja, ich bin Muslim.
Was? Ja.
Ja, I'm so happy.
Ya şu anda şoktayım diyor yani sevinçliyim diyor. Çok sevinçliyim şu anda diyor. Happy happy.
Ja, happy.
Beyefendinin ismi neydi?